Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Kia'nın fırsat araçları hakkında olacak. Bu araçların fiyatlarını, teknik özelliklerini ve paket donanımlarının birkaç özelliklerini sizlerle paylaşmayı planlıyorum. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Bana destek olmak için de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Kia Ceed Hatchback bir altı Prestige paketli aracımız, otomatik şanzıman seçenekli dizel bir araç. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu aracımız elli bin liraya on sekiz ay vadeli sıfır nokta doksan dokuz faiz oranıyla alabiliyorsunuz. Ve bu aracımızın öncelikle bir donanım ve motor teknik özelliklerine bakalım, ardından fiyatına geçeceğim. Arkadaşlar aracımız Prestige paket, açılabilir panoramik cam tavan bu paketin en can alıcı özelliği diyebilirim. on iki nokta üç inçlik bir full dijital göstergesi var bu aracın. O da bir diğer önemli özelliği. Anahtarsız giriş ve çalıştırmamız bulunuyor. Sürüş modlarımız var bu araçta. Yağmur sensörümüz, sekiz inçlik bir multimedya sistemimiz var. Dokunmatik. Elektronik park freni de bu aracın bir diğer can alıcı özelliği diyebilirim. Motor teknik özelliklerine geçtiğimizde yüz on beş beygirlik bir motor gücü bulunuyor. üç yüz newton metrelik maksimum torku bu aracımızın var. yüz doksan iki kilometre bölü saatlik maksimum bir hıza sahip. on nokta dokuz saniyede de sıfırdan yüze bu aracımız hızlanıyor. Diyeceksiniz ki bu araç dizel, bu araç ne kadar yakıyor? Aracımız şehir içinde dört nokta üç, şehir dışında üç nokta sekizlik bir yakıt tüketimine sahip. Ortalamada dört litrelik bir yakıt tüketimi bu aracın bulunuyor. Bu aracın fiyatı ise üç yüz yetmiş altı bin sekiz yüz liradan iki yüz doksan dokuz bin liraya şu anda satın alabiliyorsunuz. iki bin yirmi model, onu da eklemek istiyorum. Yani arkadaşlar stokta kalan araçları açıkçası kampanya yaparak şu anda satışa sunuyorlar. Onu burada görmüş oluyoruz. Bir diğer aracımıza geçtiğimizde o da Kia Sportage. Kia Sportage'da iki tane modelimiz var. İlk modelimiz bir altı D C T iki bin yirmi model dizel aracımız. Yani otomatik şanzıman seçenekli yine dizel bir aracımız. Bu aracımız dört çarpı ikilik çekiş sisteminde. İlk önce bunun bir teknik özelliklerine bakalım. Bir de bu aracımızın dört çarpı dörtlük çekiş sistemindeki versiyonu var. Paketler aynı, prestij paket. O yüzden öncelikle bir paket donanımlarına göz atalım. Isıtmalı ön ve arka koltuklar, ısıtmalı direksiyon bu paketin önemli can alıcı özelliği diyebilirim. Elektrikli açılabilir panoramik cam tavan tabii ki de bu pakette de bulunuyor. on dokuzluk alüminyum alaşımlı jantlarla bu araç geliyor. Follow me özelliğimiz mevcut. Yine yağmur sensörümüz, arka kol dayamamız, sekiz inçlik bir multimedya sistemimiz bulunuyor. Geri görüş kameramızda bu paketin bir diğer can alıcı özelliği. Şimdi arkadaşlar motor teknik özelliklerine bu aracımızın bir göz atalım. Evet arkadaşlar, aracımızın motor teknik özelliklerine bakacak olursak yüz otuz altı beygirlik bir güce sahip, üç yüz yirmi Newton metrelikte maksimum torku var Kia Sportage aracımızın.
Yakıt tüketimlerine ve hızlanmalarına bakacak olursak dört çarpı ikilik çekiş sisteminde on bir nokta sekiz saniyede sıfırdan yüze hızlanması, dört çarpı dörtlükte ise on iki saniyede sıfırdan yüze hızlanması bulunuyor. Yakıt tüketimi ortalama dört çarpı ikilik çekiş sistemimizde dört nokta dört litre iken dört çarpı dörtlük çekiş sistemimizde ise beş litrelik bir yakıt tüketimi göze çarpıyor. Maksimum yüz seksen kilometre bölü saatlikte bir sürati var bu araçların. Peki gelelim bu araçların fiyatı ne kadar? Evet arkadaşlar, sırada geldik bu araçlarımızın fiyatına. Öncelikle dört çarpı ikilik çekiş sistemimizdeki Sportage'a bakacak olursak üç yüz doksan sekiz bin yedi yüz liradan üç yüz altmış iki bin liraya bu araca sahip olabiliyorsunuz. Takribi otuz, otuz altı bin liralık bir indirim söz konusu. dört çarpı dörtlük Kia Sportage'a geçecek olursak dört yüz on sekiz bin yedi yüz lira yerine üç yüz seksen sekiz bin liradan bu araçları satın alabiliyorsunuz ve yüz bin liraya da yüzde sıfır faiz imkanı var. on iki ay vadeli şekilde tabii ki de onun sizlere bilgisini vereyim. Yani diyebilirsiniz arkadaşlar yüz bin lirayı on iki ayda nasıl ödeyelim diye. Yani tabii peşinatı olan insanlar için çok basit olabilir ama gerçekten yüz bin lirayı on iki ayda ödemek zor. Ama tabii ki de bu da bir kampanyadır. Öyle de düşünmek lazım. Tabii ne kadar yararlı bir kampanya onu tabii ki de sorguluyorum açıkçası. Yani şu on iki ay değil de şunu yirmi dört ay yapsalar çok daha cazip olurdu bence. Eminim alacak insanların sayısı çok artardı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyatlar bu şekilde. Kia cephesinde üç tane fırsat aracımız var. Siz bu araçları alır mısınız? Bu paket özelliklerinde, bu fiyatlarda, bu kampanyalarda onları yorum kısmından yazarsanız oradan ayrıntılı bir şekilde konuşabiliriz. Evet arkadaşlar, her zaman söylüyoruz araç fiyatları çok pahalı diye. Ya görüyorsunuz kampanya var ama fiyatlar gerçekten çok uçuk. Yani dört yüz bin lira, üç yüz bin liraya bir Kia Sportage'dan bahsediyoruz tabii ki de. Araç tabii ki de güzel bir araç ama fiyat olarak çok pahalı arkadaşlar. Yani bu fiyatı verebilecek kaç tane insan var onu bir sorgulamak lazım yani. Şu anda mesela bu videoyu izliyorsunuz, yani bu aracı ben bu fiyatı verebilirim diyen birkaç kişi var mı? Ben onu açıkçası merak ediyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Kia'nın fırsat araçlarının sıfır faiz kampanyalarını, fiyatlarını, paket, donanım, motor seçeneklerini sizlerle paylaştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekenize taş değmesin.
To this day, I'm cruising on, searching till I find my way, I find my way to you. The pleasure of the ride with you by my side. One day I will find you, oh, my life won't be so blue. Once we drive under the moon, the pleasure of the ride with you by my side. Once we drive under the moon, the pleasure of the ride. Once we drive under the moon, the pleasure of the ride.